Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir görsel video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun. Bugünkü konumuz Tebbet suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb diye başlayan birinci ayetinde Ebu Leheb'ten bahseden bir sure. Ebu Leheb kimdir diye de baktığımızda Resulullah Efendimizin 12 amcasından biri. Gerçek isminin Abdüluzza olması nedeniyle kendisine Ebu Leheb lakabı verilmiştir. Şimdi burada Ebu Leheb'in Peygamber Efendimiz peygamber olduktan sonra kendisine her türlü çirkin davranışı sergileyen zalim, din düşmanı bir kişi. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu almış işte ayet olarak da 5 ayetli bir süre. Düşündüğümüzde burada sıfat ismi kullanılmış Ebu Leheb. Yani birebir isim kullanılmamış. Nasıl ki Firavun hanedanında da bir sürü Firavun var. Burada da yine Ebu Leheb. Acaba bunun ahir zamana bakan yanında bu biri ne gönderme mi yapıyor, biri var mı diye araştırdığımızda karşımıza bize çıktı. Onu sizlerle şimdi videonun ilerleyen bölümlerinde paylaşacağız. Yalnız burada dediğim gibi Ebu Leheb isminin anlamı, manası ne diye araştırdık sizler için arkadaşlar. Kendimiz için de tabi. Ebu Leheb güzel yüzlü olmasından dolayı kızdığı zaman yüzünü kıpkırmızı kızardığından dolayı babası tarafından kendisine ateşin babası lakabını vermiştir. Asıl künyesi Ebu Utbe'dir. Yani öfkelendiğinde, kızdığında yanakları kızardığı ve güzelliğinden dolayı ateş gibi parladığı için babası tarafından Ebu Leheb lakabı verilmiştir arkadaşlar. Şimdi buraya kadarı tamam. Herkes az çok araştırıp bulabilir. İşte biz de ahir zamana bakan tarafına baktığımızda acaba bu süredeki Ebu Leheb ahir zamanda kim olabilir diye araştırma yaptığımızda karşımızda da Amerika Birleşik Devletleri'nden SpaceX'in sahibi Elon Musk çıkıyor karşımıza. Görselde de göreceksiniz arkadaşlar. Elon Musk da kim diye araştırdığımızda da Elon Musk'un 1971 doğumlu olduğunu, 3-4 tane üniversiteyi bitirdiğini, bir mühendis olduğunu ve Amerika'nın çok büyük projelerini, NASA'nın büyük projelerini üstlendiğini, buradan gökyüzüne uydular yerleştirme, tıp alanında Neuralink projesi vesaire vesaire başı çektiğini, şu anda Amerika'da diyebiliriz ki bir numara olan bir kişi yapmış olduğu icraatlardan dolayı. Şimdi Elon Musk'un da yine yüzünü inceliyoruz. Hani Ebu Leheb'deki gibi güzel yüzlü. Artık Elon Musk'un yüzünde de bir kızarıklık, bir şeylik var yani oradaki tanımlamadan dolayı. Acaba işte bu da kızdığında, öfkelendiğinde yüzü kızarıyor. Belki bir rahatsız da olabilir, onu bilemiyoruz. Bu şekilde bir şeyimiz oldu, yani tespitimiz oldu. Bu tespitlerimize katkı sunduğu için Murat Suat Gürbüz kardeşimize de teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Velhasıl demek istediğimiz Kur'an-ı Kerim dediğimiz gibi bir geçmişi anlatırken, anı anlatırken bir de gelecekten haberdar ettiği için biz de Rabbimizin izniyle, lütfu ihsanıyla yani burada kime işaret ediyor diye baktığımızda da yani yine Elon Musk'un da servetinin 147 milyar dolar olduğunu, bütçesi büyük olduğunu, yani parası bile ayetin devamında ne malı ne mülkü ona fayda vermedi. Ayetin devamında bunların girişmiş olduğu, yani artık nasıl bir işse ateşin babası lakabını almaya, çünkü bunlar şeytanı bir yapının kolları, yapıları ve projelerini üstlenen, başı çeken biri. Buradan da hani başı çekmesi, burada da o lakaba uyan biri diye ben anlıyorum, addediyorum ve bundan dolayı bu videoyu çekiyoruz zaten. Hani aklımıza ve gönlümüze sinmeyen bir şey olsaydı bunu böyle yapmayacaktık bu görselde. İnşallah en doğrusunu yine Rabbimiz bilir. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere.